Arkadaşlar herkese selamlar. Ben Yaşlı TV'den Yaşlı Oyuncu. Bugün Steve'in lanetine kaldığımız yerden sonunda devam ediyoruz. Bilmiyorum yayına yansıyor mu? Sesim biraz hala tam toparlamış değil. Kendince öksürükler ara sıra, ödüm patladı ha. Ara sıra geliyor. En son bu dayıdan yolumuzu almıştık. Bize ışığı takip et demişti. Şimdi ışığı takip edeceğiz. Ancak öncesinde biraz dünya yüklensin diye bekliyoruz. Şimdi hoppa. En son şu yangını takip ediyoruz arkadaşlar. Yolda iki sürpriz görecekmişim. Acaba yüklenmesiyle alakalı bir sürpriz mi? Öyleyse çünkü yüklenmesini buradan ta oraya mı gideceğiz? Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. İki sürpriz göreceksin diyordu. Hı, iyice yükleniyor. Güzel. Hadi bakalım. Sürpriz şey de olabilir. Benim koordinatımı takip edip. Aa, bir dakika. Oo. Burada bir şey var. Bu tarafta bir şey yok. Şuraya geldiğimiz yer. Oo. Yolda iki sürpriz göreceksin dediği bu herhalde. Biri bu, biri bu. <clears throat> Şimdi arkasından dolaşalım önce. Bunların ikisi de sürpriz. Ha. Şöyle çok da içlerine girmeden. Muhtemelen girdiğimde bir şeyler olacak. Girelim bir. Ulan siz kimsiniz bana vuruyorsunuz da ben şey oldum lan, indiririm ha.
Bunu indiririm hepinize ha. Tamam. Güzel. Güzel. Oo. Oo, kötü oldu ya. Kötü oldu. Şeye çıktık çünkü. Kötü bir yere geldik. Kötü bir yere geldik. Herhangi bir şey dedi mi? Demedi. Demeden sürpriz olduk ya. Şunlardan biri Unbreaking vardı ya. Ha, onda varmış. İyi. Güzel. Neyse biz şeyimizi elimize alalım. Şundan da yiyelim de. Arada patlamayalım arkadaşlar. Tamam. Şimdi devam edebiliriz. Evet, güzel. Şuradan koşacağım. Yavaşlamayayım. Ender göz. Ender göz. Ender gözü atacağız herhalde muhtemelen. Hop Q. Attık. Geri geldik. Oo, bir dakika. Bunlar deli mi ya? Hem ağaç dikmişler hem de yakıyorlar. Şunları bir alalım. Hı. Çok geç kaldın. İşim bitti kurtarıcı ya. İndiririm oğlum. Pro savaşçı. Allah vurdu herif bize. Amına kodumun çocuğu. Ya şenk. Oo pro. Oo. Gel gel. Oo işte bu. Headshot. Headshot. Var mı lan daha? Var mı daha oğlum? Her türlü girerim oğlum. Şunu alabiliyoruz mu? Aldık. Şimdi tekrar okumuza geçelim. Okta unbreaking mi var ya? Yok. Tamam, şimdi oktayız. Güzel. Bunda bir şey var. Bizi bağlamıyor. Bunlar mı bana dediler işim bitti diye? Sokuklar. Şunu yiyelim de en ufak bir şeyde. Geri patlarız. Burada 5 dakika oldu. Bu kadar geldik. Oğlum tabii boklar başıma gelecek benim ama. Hadi hayırlısı bakalım.
Buranın amacı ne acaba? Burayı boşu boşuna yapmaz diye tahmin ediyorum. Ha. Oo. Boot. Hey yavrum be. Güzel, iyi ki geldik. Güzel. <clears throat> Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz hastalık hala devam ediyor. O yüzden üzgünüm. Oo, bunlar ne böyle? Of, öldürdükleri insanlar mı lan bunlar? Lanet girsin. Ha, buraya girersem çıkamam. Yemezler. Şunların üstünden uyanın, kurtarıcı kendini bir şey sanıyor. Aa. Bu ne abi? Aa, siktir. Abi bu ne? Abi. Abi bunlar beni öttürür. Abi. Abi siktir gider misin? Ah. Ah. Steve, o sen olamazsın, o efsanedeki adam. Sen misin? Benim lan. Ha sen. Ha efsane, o bahsettiğiniz efsane artık yok. Ne olduğunu bilmiyorsunuz. Bilseniz de anlamanız mümkün değil. Artık kendi dünyamda her şeyi yönetiyorum. O saçma ve gereksiz dünyaya gerek kalmadı ama sen... Daha fazla saçmalık duymak istemiyorum. Her kazı ele geçirip sonunda tüm Opilia'ya yükleneceğim. O siktir. Güçlü bir savaşçısın. Eğer yoluna benimle devam etmek istersen kabul ederim. Ama bir daha karşıma çıkarsan seni öldürürüm. Her ne kadar çok savaşçım olduğunu gördün. Bu gördüklerinizi kat kat savaşçım var. Yani bana karşı çıkarsan kazanma şansın yok. Ne dersin, benimle yürüyüp Okila'yı yönetmek istiyor musun? Yoksa ölmeyi mi? Cevabın seçeneklerinde yok pislik, sen bittin.
Ananı sinemaya götürürüm. Oğlum. Ayık olun lan. Ayık olun. Ayık olun oğlum. Bana girer mi lan? Pezevenk'te ok var oğlum. Dur gücümüz de olsun şurada da. Dibine koduklarım ya. Siz kimsiniz oğlum? Of. Efensi vermişler la bana burada. Hiç görmüyoruz ki efensi veren şeyi. Oo, Fire Aspect var. Biz boşuna böyle şeylerle dövüşüyoruz lan. Power 2 diyor. Power 2 Smite, Efensi. Attack Damage. Şunu alalım, şu güzele benziyor. Biraz dolsun da şu şeyim arkadaşlar, gideceğim. O herifin yanına gideceğim. Zaten artık yemeğimiz de kalmadı. <laughs> Bakalım kaç olmuş? 10 dakika. Niye kayboldu o herif lan? Aha. Abi buradaki boss'u öldürmedik. Adam kayboldu lan. Aa. Tarrağı yedik ya. Ulan fail olduk ha. Nasıl alacağız Ender gözünü? Şurada duruyordu herif ya. Ulan. Tüh. Gördüm boss olduğunu da. Neyse artık. Neyse o zaman şöyle yapacağız arkadaşlar. Game. Mı? Ulan çok iyi ya. Korkumdan Game Mode 1 mi? Ha. Oh, burada da Ender gözünü bulabilirsen. Bir tane Ender gözü olacağım arkadaşlar.
Redstone diyor. Ama hiç hayatımda bunu da kullanmadım ha. Bottle of Enchanting. Spawn zombie. Aman aman. Hiç gerek yok abi öyle şeylere. Search items ha. Ender. Tamam. Game mode kaçtı ya? Game mode 0. Ha pardon. Game mode 0 has been updated. Bunu kırabiliyor. Survival mode. Game mode 1 o. Game mode 2. Yine kırabiliyorum. Game mode 0. 0 değil. Bir dakika. Game mode 1 değil. Game mode 3 mü vardı? Ha, game mode 3. O game mode 3 is too big. Game mode 2 o zaman. Game mode updated. Kırıyorum. Ha tamam. Tamam. Şunu niye kırabiliyorum? Bunu niye kırabiliyorum? Bunları kırabiliyor muyum ben? Neyse canım, bug oldu herhalde. Abi hala boss fight'larda mıyız ya? O ne? O ne? Abi herhalde ona dalmayacağız ha? Gel lan. Şş. Kodumun çomolokosu gel. Gel buradayım. Oo. Amına kodumun çocuğu. Gel lan. Gelsene oğlum. Gel gel zıçtım gel. Oh bu bana bir kosa var ya. Yemin ediyorum kendimden geçerim. Gel amına kodumun çocuğu gel. Gel birader gel. Gel kaçma gel. Gel senin ağzını kıracağım gel.
Ulan bunların hangisi en çok vuruyor ya? Arkamda mı? Ha dur. Dur oraya geçemiyor. Dur ben şunlara bir bakam da. Senin o zaman ağzını kıram da. Unbreaking var. Power. Offensive, offensive. Ulan bununla çakarım kafana. Buna kodumun. Buna kodumun. Buna kodumun. Abisi bu ölmüyor be ya. Taramalı tüfek modu yok mu lan? O nereden vuruyor diyor beni be. Kodumun çocuğu. Hadi oğlum. Ne oldu? Bununla mı vursak? Gel. Gel ne vereceğim. Oo bak bak bu iyi oldu. Boss 3 ender gözü. Oo güzel güzel. Güzel bir şey düşürdü bu be ya. Ender gözü nerede be ya? Dur oğlum şunu yiyeyim. Ya. Ha, ender gözünü ver ender. Ananı. Abi nasıl ölüyordu? Aa. Boss. Boss fight. Killed. Severler gastı gencüse. Güzel. Ender gözü. Oh güzel güzel. Güzel şeyler geldi. Şimdi Protection 3 Protection da Helmet Protection Unbreaking.
Of, full diamond oldum. Diamond in the tight. Diamond. Şahin bırak rakı diamond. Oo. Oo. Onu sikeyim. Aa! Aa! Of. Abi ben bu bölüm... <laughs> Oh. Woo! Oh yeah. Ne oldu oğlum? Kodum mu çocuğu? Oğlum ben hayatımda böyle şeyler görmedim ya. Kodum mu çocuğu oğlum? Bir canımı bile alamadım ha. Bunu nasıl açacağız? Şey verdi mi lan? Nether Star verdi. Götümüze sokarız. Bow verdi. Gunpowder müzik CD'si verdi. Gereksiz olan her şeyi verdi. Abi kapı niye açılmadı? Ben yine bir düğme müğme aldım da acaba. Gunpowder, bow, cobweb, rotten flesh, iron helmet, coal, bone, leather boots, falan filan. Nether star, wooden sword, diamond, bow, iron axe. Abi bir parkur markur var mı? Acaba?
Parkur markur. Yok herhalde. Ha. Ha, anlaşıldı. Dur. Oo. Arkadaşlar. Dikkat. Ulan koskoca bosslarsınız. Biriniz yenemedi şu herifi. Abi ben adam over power'sa biz ne yapalım? Aynen abi ya. Giant. Üf beceriksizler. Hem siz ölmediniz mi lan? Lan askerler bosslar ölünce portal açıldı. Kaçmasına izin vermeyin. Lanet olsun. Abi inşallah orasıdır. Ah. Evet. Ah sikerler. Ah ne oldu oğlum? Ne oldu? Evet. Burada bir sürü yaratık vardı, ne oldu? Of oğlum çok pis tırstım ya. Arkası niye bu kadar geniş lan? Herhalde şöyle gideceğiz. Kaçmasına izin vermeyin dedi. Kaçtık. Tamam, ondan başka laf yok. Bura bizlik bir şey yok. Yine şu mezarlarla mı ilgili bir şey olacak acaba? Onun bir hepsine bakayım. Geri mi döneceğim acaba dünyaya? Öldürdüm mü öldürdüm diye hiç onu da söylememiş. Burada bir şey yok. Bunlarda da pek var gibi görünmüyor. Geri geldik, orada bir şey yok.
Buradan girmiştik. Şurası mı açıldı? Ha tamam. Bura açıldı. Yo, ben buraya da girmiştim. Abi geri geri geldim, işe yaradı. Böyle bir şey mi var ya? O siktir. Ne oldu abi? Deney babanın evine mi geldik? Regeneration. Power. Instant Regeneration. Vallahi muhtemelen sıçışlarda olacağız. <laughs> Unbreaking Power Mower. Oho abi çok iyi ya, ben bunu kullanırım. Artık Unbreaking, Sharpness, Smartness. Ne oldu lan buraya? Aa Steve. Ha beni kurtarabilir, benden kurtulabileceğini mi sandın? Gel lan. Abi güzel. Buradan sonra devam edecek. Çok güzel. Kıyamet devam edecek. Lütfen abone olun ve bana destek çıkın. Diğer haritalarımı buradan takip edebilirsiniz. youtube.com/Baturkmez diyebiliriz. Valla güzel harita. Çok beğendim. Gerçekten beğendim. Yani özellikle yabancı haritalar oynadıktan sonra Steve'e bak, yukarıda şerefsiz. Oynadığınız için teşekkürler. Diğer tüm haritalarımı takip etmek için youtube.com Baturkmez abone ol, destek ol. Bu harita Baturkmez'e yani Batuhan Ürkmez'e aittir. Müzikler Kevin MacLeod'a ait. Ona bir dikkat çekelim. SPMS pek için teşekkür ederim demiş. Evet, gayet güzel arkadaşlar. Çok beğendim. Ciddi manada emek harcanmış, uğraşılmış. Çok güzel bir harita.
İzlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Ayrıca gerçekten bu seriye beklemediğim bir ilgiyi gördüm. Teşekkür ediyorum. Çok beğendim. Siz videoyu beğeniyorsunuz. Ben sizi beğeniyorum. Gerçekten teşekkürler. Like'a basan elleriniz dert görmesin. Abone olmak için yukarıdaki linkten, beğenmek için aşağıdaki linklerden ve özellikle yorum yapmanızı istiyorum. Faillerimiz harici nasıldık? Yorumlarınızı bekliyorum. Gelecek bölümlere, gelecek serilere dair varsa bir öneriniz onları da yazın. Bir survival haritası yapmak istiyorum. Güzel bir survival haritası buldum. Umarım hoşunuza gider. Araya yine böyle mapler serpiştireceğiz. Okey, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Süt için.